Beypazarı'nda baklava çekmeye karar verdik. Hasan Kasap'ın yanına gittik. Tam baklavanın Hüseyin abi detaylarını aldı. Abi dedi, sana dedi bir şeyden bahsedeceğim dedi. Bizim dedi Beypazarı'nda dedi bir ürünümüz var dedi. Biz bunu dedi çok ön plana çıkartmaya çalışıyoruz. Çünkü çok faydalı dedi. Nedir dedim. Bekle Hüseyin abi göstereyim. Pancar dedi. Ya dedim 15-20 yıldır Beypazarı'na gidip geliyorum. Hani havuç tamam, havuç suyu tamam. Bunların hepsi tamam da dedim bu pancar hayırdır. Hasan Bey dedi ki çok değerli birine gideceğiz. Sonra öğrendim ki meğer bu Metiyeler Düzlüğü de yabancı değilmiş. Nasılsın abi?
Hoş geldiniz.
Nasıl geçiyor günler?
Şıkır şıkır.
Vallahi. Havalar soğuyor biraz, etkiler Beypazarı'nı ama ya.
Beypazarı her zaman sıcak.
Vallahi.
İşiyle, çalışmasıyla, gücüyle, sempatisiyle soğumaz ki, kar yağsa bile sıcak.
Abi kar yağdığı zaman güzeldi. Şu Ankara'nın kuru ayazı oluyor ya, bir o zaman biraz zorluyor.
Yani
Abi maddemiz bu değil mi?
Beypazarı havuç üretimiyle biliniyor. Ama Beypazarı'da binlerce ton pancar üretiliyor. 365 gün var. Var olan bir ham maddeden Beypazarı'na bir şeyler kazandıralım istedik. Denedik. Az da olsa başardık. Biz bunun suyunu üretiyoruz. Buna da doğal antibiyotik diyoruz.
Şimdi hava
Nezleye, gribe birebir. Yani güzel bir içecek ortaya çıktı.
tuzlu değil mi abi? Tuzlu.
Az tuzlu.
Bir deneyebilir miyim şöyle? Şimdi görüntü şalgama benziyor gerçekten.
Benziyor da şalgam değil bu. Acılı mı acısız mı?
Abi maalesef acısız. Tamam abi yeter, bir şöyle tadına bakacağız. Renk çok güzel ama ya.
Doğal antibiyotik. Nezleye, gribe birebir.
Hüseyin abi. Vallahi güzel tadı. Tadı güzel, bir de soğuk içince daha güzel.
Yani insanlar beğeniyor. Biz burada herkese ikram ediyoruz. Yani bu ürünü pancar suyu olarak tanıtacağız.
Peki abi ben daha önce yani Beypazarı'nda bunu görmedim.
Ya zaten Beypazarı çok garip yani. Binlerce ton üretiliyor. Hiç kimse bilmiyor. Türkiye'nin her tarafına gidiyor. 365 gün var.
Ya dedin ki madem böyle bir ürünümüz var. Bunun turşusu bu da değil mi?
Tabii pancarın turşusunu da yapıyoruz. Suyunu da yapıyoruz. Yalnız yani günümüzde doğal gıda, doğal vitaminlere bizim ülkemizin, insanımızın ihtiyacı var.
Kesinlikle doğru.
Biz de doğal olan Yarayışlı bir şeyler ürettik.
Peki bu pancar suyunu böyle 1 litre, 3 litre, 5 litre hazırlıyor musun abi?
Hazır. İnsanlara sunuyoruz.
Raf ömrü ne kadar?
Raf ömrü benden fazla herhalde bir yıl.
Dolapta açıkta muhafaza edeceğim.
Açıkta bir yıl soğuk içilirse keyifli olur.
Pahalı mı?
Bedava. Ya bizim sütümüz bedava. Bu da bedava. Yani bu yanında ne varsa onun yanında bedava satıyoruz.
Ya şöyle söyleyelim, 1 litresini kaç liradan veriyorsunuz abi?
60 lira.
Ben bir şey söyleyeyim mi? İlk defa içiyorum. Turşusunu çok yedim de hani suyunu böyle sizin gibi yapan ilk defa içiyorum.
Ya zaten ilk denenen bir ürün, yani kırmızı pancarın suyu, sarımsak, sirke, arzuya göre acı biber, bunların bileşimi vücudu hareketlendiren, vücuda büyük yarar olan, nezleye, gribe etkili olan
Ya antibiyotik doğru söylüyorsun. Antibiyotik doğru söylüyorsun.
antibiyotik doğal. Yani doktora gitme, ilaç tutmaya gerek yok. Nezle olmasın, grip olmasın.
Ya zaten doktorlar şunu da söylüyor.
Kırmızıda ne varsa.
Değil mi? Bir de şey diyorlar.
Yani
Kaliteli turşu her zaman sağlıktır diyorlar abi.
bıçağı ver. Şimdi hikaye Allah'ın vergisi.
Bakalım şu hikayeyi bir görelim. İnsanlar seviyor böyle.
Yani eser. Yani şimdi öyle bir şey ki şundaki rengi bir görelim. Yani doğal Allah'ın vergisi mürekkep gibi boyasan boyanmaz bu renk şuna.
Müthiş bir renk ya. Gerçekten müthiş bir renk.
Yani bunu boyasan boyayamazsın bu rengi. Doğal renk. Yani bundan şifa kaynağı.
Güzel. Vallahi ben beğendim abi. Tadını da beğendim. Ben severim böyle lezzetleri.
Biz de sizleri beğendik.
Benim damak tadıma da uygun. Bardağını da bu herhalde ikram bardağı. Bunu vermezsin müşteriye.
Sınırsız ikram.
Sınırsız ikram. Parayla isterse bardak büyüyor 25 lira.
Yok 20 lira.
20 lira. Ya şunun rengi ya Hüseyin abi baksana ya sahiden. Hani müthiş bir renk. Müthiş güzel bir renk. Havucun da kokusuna yakın bir koku.
Yani.
Aynı familya zaten ya, akrabalar.
Evet.
Yakın akrabalar, uzak değil. Vallahi abi ben baklava çekerken Hasan Bey söyleyince geldim. İyi ki de bu bilgileri aldım. Size hem tebrik ediyorum. Niye? Ya bu kadar büyük üretimi yapılıp da hiç kullanılmaması bu zamana kadar garipti.
Ya Türkiye'nin her tarafına Beypazar'dan pancar gidiyor.
Şalgam gidiyor. Pancar gidiyor.
Ama garip Beypazar'da yok. Veyahut da üretilmiş bir şey yok.
İşte yaptın işte.
Ha bizim tek gayemiz, ben bunu hobi olarak yapıyorum.
Bu iş olur ya.
Yok, hobi olarak yapıyorum. İnsanlar tanısın. İnsanlara tanıtıyorum. Hani bazı bir şeyler yapanlar sırrı bizde der ya. Benim sırrım açık. Herkese de bilgiyi paylaşıyorum.
Peki Adil abi teşekkür ediyorum. İyi ki geldik.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Saygılar abi.
Sağ olun.